Tüm dünyada yaklaşık üç yüz milyonluk bir aile, dört buçuk milyon kilometre karelik bir coğrafya, yaklaşık dört trilyon dolarlık ekonomik büyüklük. Türk dünyası eklenir, zenginleşir, güçlenir ve özünde hep bir oluruz. Orta Asya'da kök salıp Kafkaslardan Anadolu'ya, Avrupa'ya ve dünyanın dört bir yanına yayılan bu güçlü kardeşlik bağının ortak adıdır Türk Devletleri Teşkilatı. bin dokuz yüz doksan iki yılında ilk adım atıldı. iki bin dokuz Nahçıvan Zirvesi'nde Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi, kısa adıyla Türk Konseyi, güçlü kurumsal kimliğine kavuştu. iki bin yirmi bir yılındaki tarihi İstanbul Zirvesi'nde adı Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirildi. Hali hazırda Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkiye ve Özbekistan tam üye, Macaristan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ise gözlemci üye olarak teşkilatta yer almaktadır. İstanbul'da daimi sekreteryası, Budapeşte'de ise Avrupa Ofisi bulunan Türk Devletleri Teşkilatı, üye ve gözlemci devletleri arasında ekonomiden ulaştırma ve gümrüğe, enerjiden tarıma, eğitimden gençlik ve spora, dijitalleşmeden adalet ve güvenliğe, kültürden turizme ve sağlığa kadar yirmiden fazla farklı alanda çok yönlü işbirliğini hayata geçiriyor. Türk Devletleri Teşkilatı, Türk Ticaret ve Sanayi Odası, Türk Yatırım Fonu, Trans-Hazar Ulaştırma Koridoru, Kardeş Limanlar Süreci, Sağlık Bilim Kurulu, Modern İpek Yolu ve Tabarruk Ziyaret Projeleri, Orhun Süreci, Gençlik ve Spor Projeleri gibi çeşitli proje ve girişimlerle üye ve gözlemci devletlerinin refahı için çalışmalar yürütmektedir. Teşkilatın tüm projeleri bölgede ve ötesinde barış ve istikrarı teşvik etmeyi ve sosyoekonomik kalkınmayı artırmayı hedefliyor. Kurumsallaşma sürecini somut kazanımlarla tamamlayan Türk Devletleri Teşkilatı, Türk Dünyası iki bin kırk vizyonuyla daha derin işbirliğinin hedeflendiği yeni bir döneme doğru ilerlemektedir. Türk Devletleri Teşkilatı, Türk dünyasının ortak gücünün sembolü ve sarsılmaz dayanışmasının mahsulüdür. Biz birlikte daha güçlüyüz.